Dalya, gökyüzü bugün bir ahenk içinde. Kuşların şakırdısı çınlar kulaklarımı. Bir tatlı beste ile silinir kulak pasım. Kor bir sevdanın helbesti gibiyim Dalyam. Bilir misin Dalya, yaz iklimi gibi tazecik sevdalar vardır. Kararan her gecenin hilali gibi ahenkli bir yardır. Bu pak sevda helbestine geç kalmak ardır. Seni sevmek, sen gibi olmak cana paydadır Dalya. Göz bebeğim, sevgi yıldızım, sevgili Dalyam. Hasat vaktinde kimi sevdalar kurşuna dizili bilir misin? Kimi sevdalar garip, kimi sevdalar öksüz ve yetim kaldı. Benim sevdam ise mahşere kaldı Dalyam, mahşere. Başımı dolunay ülkesine doğru çevirdim. Işıklı bir şehirde müthiş bir rüzgar okşar yüzümü. Mavera gibi özlem sarıyor kalbimi ötelere doğru. İnci misali, mercan misali oldu sevdam Dalya. Dua et Dalya, yakar Rahman'a güzide yar için. Bir çift göz değmesin nazenim sevda dalıma. Tut ki ellerimden semanın sahibine hicret edelim. Firakı emanet edelim selametin Rabbine.